T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Bülent Korucu'nun yazdığı Davutoğlu ölü taklidinden vazgeçti başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Eski Başbakan Ahmet Davutoğlu sesini yükseltiyor ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik eleştirilerin dozunu artırıyor. Oysa onun söylediğinin onda birini aklından geçirenler Cumhurbaşkanı'na hakaretle suçlanıp soluğu cezaevinde alıyor. Erdoğan'a palavracı diyebilecek kaç fani var bu alemde? Ama o diyor işte. Ülkenin Cumhurbaşkanı çok rahat bir şekilde Türkiye'nin üç yıl sonra dünyanın ilk on ekonomisi arasına gireceğini ve hedefe en yakın noktada olduğumuzu iddialı bir şekilde söylemektedir. Milletimizin gözlerinin içerisine bakarak bu denli açık palavraların ve doğru olmayan bilgilerin söylenmesini hayretle izliyoruz. Herkes şehir üniversitesinin kapatılmasıyla ilgili Davutoğlu'nun şu cümlelerine odaklandı. Bugün üniversiteye el koyanda, eğitim hayatına darbe vuranda, kayyım atayanda, hocaları işsiz bırakanda, futbol kulüplerine, inşaatçılara bulduğu parayı üniversitelerden esirgeyen de, siyasi hırsı ve kini için artık hiçbir engel tanımayan da bizatihi karara imza atan Cumhurbaşkanı Erdoğan'dır. Ancak daha vahim cümleler ve suçlamalar vardı. Erdoğan Türkiye'sinde ahlaka ve vicdana yer yoktur bile dedi. Cumhurbaşkanını neredeyse her cümlede yirmi sekiz Şubatçılarla birlikte anıyor ve onların vesayeti altına girdiğini söylüyor. Nevşin Mengü'ye yirmi dört Haziran'da verdiği röportajda vasilere Devlet Bahçeli'yi de ekliyor. Onun desteklediği bakan görevde kalıyor, arkasında durmazsa da bir bakan gidebiliyor dedikten sonra soruyor. Ülkeyi Erdoğan mı yönetiyor, Bahçeli mi yoksa Perinçek mi? Davutoğlu'nun bu cesaretinin kaynağı nedir? İlk akla gelen Erdoğan'ı köşeye sıkıştıracak belgelere sahip olması. İhalelerde neler döndüğünü gördüm. Tam tedbir alacaktım, parti içi bir darbeyle yıkıldım cümlelerini hatırlayın. Davutoğlu, Cumhurbaşkanını en zayıf yerinden vuruyor. Abdullah Gül'ün refüze edilip oyun dışına atılışının birinci derece tanığı, hatta aparatıydı ve bir gün aynı kaderi yaşayacağını biliyordu. Hazırlık yapmış olmamasını ona yakıştıramam. Ancak senaryonun zayıf halkası şu: on yedi yirmi beş Aralık dosyalarından daha güçlü ne olabilir elinde? O dosyaları sümen altı eden yargı şimdi daha fazla boyunduruk altında. Medya deseniz hakeza. Tek fark çalıyor ama çalışıyor avuntusuyla yolsuzluğu görmezden gelen seçmen kitlesinin ekonomik refahını kaybettikçe gözünün açılması.
İkincisi, ihtimal korkunun ecele faydası olmadığını gördü. Vuruşarak çekilmeyi seçti. Ölü numarası yaparak Erdoğan'ın şerrinden emin olunamayacağını anladı. Bir huruç harekatıyla çemberi kırmayı deniyor. Bunun için en kullanışlı araç şehir üniversitesinin kapatılma kararı. A K P kitlesinde bile aksi tesir oluşturan bir icraat. Müteahhitlerin ranta boğulduğu bir ortamda arsa tahsisi bahanesinin alıcısı yok. Davutoğlu, herkesin birinci dereceden yakınları, çocukları ve damatlarının mal varlıkları mecliste araştırılsın teklifiyle bombayı Erdoğan'ın kucağına bıraktı ve o mevzi çöktü. Davutoğlu, şehir üniversitesi olayında A K P tabanında haklı çıkabilir fakat diğer kesimlerden destek bulma şansı kısıtlı. Bir eğitim kurumuna kilit vuruldu dedikçe insanlar haklı olarak kapatılan on beş üniversite ve bin altmış dokuz özel okulu hatırlatıyor. Benimse gözümün önüne doğrudan Zonguldak'taki kreş baskını geliyor. Ahmet Hoca'nın Başbakanlığı döneminde hizmet hareketine ait olduğu iddiasıyla onlarca polisin bastığı anaokulundaki çocukların yaşadığı korkuyu unutamıyorum. Eminim mezuniyette açtıkları eleştirel pankart yüzünden Cumhurbaşkanına hakaretten tutuklanan ODTÜ'lü öğrenciler de hocanın sessizliğini bir kenara yazmıştır. Ya da mezun olduğu Boğaziçi Üniversitesi'ne bir A K P'li milletvekilinin kardeşi aday bile olmadığı seçimden sonra rektör atandığındaki suskunluğu geçiştirilebilir mi? K H K ile atılan altı bin yüz akademisyeni, yargılanan barış bildirisi imzacılarını da ekleyince liste kabarıyor. Hepimiz biliyoruz ki şehir üniversitesi her ikisi için de sadece bir araç. Erdoğan atadığı başbakanın ihanetini böyle cezalandırıyor. Davutoğlu ise elverişli bir kalkan bulmanın rahatlığı içinde. Aslında kendini değil bir eğitim yuvasını savunmuş oluyor. Keşke akademik camiaya yönelik diğer saldırılara karşı biraz sesini çıkarsaydı. Belki o zaman inandırıcı olabilirdi, diyor Bülent Korucu T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.